yüz elli sekizinci Bölüm. Resul-i Muhterem Efendimiz kasvanın üzerinde bulunduğu halde önce Hacerül Esved'i elindeki değnekle selamladı. Sonra Beytullah'ı soluna almak suretiyle tavafa başladı. Muhammed bin Mesleme devenin yularından tutuyor, Kabe'yi dolaşıyordu. Her bir dolaşışta Hacerül Esved selamlanıyordu. Tavaf bittikten sonra Resulullah Efendimiz Zemzem kuyusunun başına geldi. Kendi eliyle kuyudan su çekmeyi ve içmeyi arzu ediyorlardı. Fakat ileride bu davranışının bir sünnet olarak kabul edilivermesi ve herkesin kendi eliyle su çekmeye çıkması durumunda büyük zorlukların çıkacağını düşündü. Şayet sünnet sayılıp da ümmetimin meşakkate düşmesinde endişe etmesem, elimle su çekip içmeyi arzu ederdim buyurdular. Daha sonra amcası Abbas'ın çektiği ve takdim ettiği zemzemi aldı. Ayakta Beytullah'a dönerek kana kana içtiler. Sıra Safa ile Merve arasında say edilmesine gelmişti. Ardınca gelen müminlerin eşliğinde Safa tepesine çıktı ve kendisine büyük fethi nasip eden Mevlasına dua etmeye başladı. Resulullah Efendimiz iki tepe arasında sa'i bitirdikten sonra tekrar Kabe'ye geldi. Sıra Kabe'nin etrafındaki putların kaldırılmasına gelmişti. Elinde bulunan değneği ilk rastladığı putun gözüne sokup iterken, "Hak geldi, batıl yok oldu. Hiç şüphe yok ki batıl yok olmaya mahkumdur" anlamındaki ayeti okudu. Putlar birer birer devrilmekteydi. Putların ve putperestliği ortadan kaldırmak ve bir olan Allah'a ibadet nizamını koymak üzere gönderilen büyük peygamberin elindeki sopa, putlardan kimini arkadan itip yüzü üzerine kapıyor, kimini önden itip sırt üstü yuvarlıyordu. Böylece Kabe'nin etrafında bulunan bütün putlar birer birer devrilmişlerdi.
Daha sonra Nebi Ekrem Efendimiz emretti. Osman bin Talha Kabe'nin anahtarını getirdi. Kabe açıldı. İçinde bulunan resimler silindi. Meşhur Hübel putu dışarı atıldı. Müşriklerin fal taşı gibi açılan gözleri Hübel'in parça parça edilişini üzüntü içinde seyrettiler. Uğrunda nice savaşlar yapılmış, nice kan dökülmüş, nice can verilmiş olan Hübel'de diğer putlar gibi hor ve hakir olmuş, indirilen darbeler karşısında sadece parçalanmayı becerebilmişti. Hazreti Ebubekir'in damadı Zübeyir bin Avvam yanındaki adamın yüzüne baktı. "Hey Ebu Süfyan, bak senin Hübel'e. O da diğer putlar gibi parça parça edildi. Halbuki Uhud gününde sana zaferin onun kazandırdığına inanmaktaydın." Gözler birkaç yıl evvel Uhud kayalıkları üzerinde "Yücel ey Hübel, yücel ey Hübel" diye haşmetli bir horoz gibi bağırıp çağıran Ebu Süfyan'a çevrildi. Eli kolu bağlı bir harp suçlusu gibi duran Ebu Süfyan, "Yanılıyorsunuz. Siz kabul etmeseniz de Hübel yücedir" diyemedi. "Bırak bu sözleri ey Zübeyir. Eğer Muhammed'in ilahından başka bir ilah bulunmuş olsa işler böyle olmazdı" cevabıyla mukabele etti. Namaz vakti gelmiş, Bilal Kabe'nin üzerine çıkarak elini kulaklarına götürmüş, bütün gücüyle "Allahu Ekber, Allahu Ekber" diye ezan okumaya başlamıştı. Bu ezan evlerine sığınan müşriklerin tepelerine balyoz gibi iniyor. Dün canına kastettikleri Mekke sokaklarında boğazına ip takıp çocuklara sürüklettikleri kölenin bu haykırışına cevap verememenin üzüntüsüyle ezanı takip ediyorlardı. Kabe üzerinde ezan okumak bu siyah köleye mi kaldı? İyi ki babam Esid öldü. Allah ona bu günleri göstermeden öldürmekle büyük bir ikramda bulunmuş. Bu sözü söyleyen Attab bin Esid'ti. Bir gün evvel babasını toprağa vermiş olan Attab, bu sözlerle kendini teselli etmek istiyordu. Hakem bin Ebul As ezanı dinlerken duygularını şöyle dile getirmişti. Vallahi olur şey değil. Şu siyah köle çıksın, Beytullah'ın üzerinde anırsın ha, yazıklar olsun.
Kanı heder edilenler her yerde aranıyordu. Şair İbn Hatal, Kabe'nin örtüsüne sarılı halde bulunmuş, Resulullah Efendimiz'e haber verilmiş, nerede bulursanız öldürün emri üzerine boynu vurulmuştu. Mikyes bin Sübabe arkadaşlarıyla içki içerken bulunmuş, dışarı çağrılmış ve çıkar çıkmaz hayatına son verilmişti. İbnül Hatal'ın iki cariyesi, Sare adında ağıtçı bir kadın, Haris bin Tulatıla ve Huveyris bin Nukayis verilen emirle öldürülenler arasındaydı. Vahşi, Hebbar bin Esved, İkrime, Safan, Abdullah bin Zibara, Hübeyr bin Ebi Vehb aceleyle Mekke'yi terk ederek canlarını kurtarmışlardı. Abdullah bin Ebi Serh, şahsının da kanı heder edilenler arasında bulunduğunu, Kabe'nin örtüsüne sarılmış halde bulunsa bile öldürüleceğini duyunca ilkin şaşırdı. Ölüm korkusu içinde kanının damarlarından çekilmekte olduğunu hissetti. Tek çare süt kardeşi olan Osman bin Affan'a sığınmaktı. Bunu yapabilirse kendini az çok emniyete almış olurdu. Nitekim bulduğu ilk fırsatta soluğu Osman Zinnureyn'in yanında aldı. Hazreti Osman, "İyi ki elime geçtin ey İbni Ebi Serh. Şimdi hazırlan bakalım ahiret yolculuğuna. Yaptığın bunca rezaletin cezasını çekme zamanı gelmiştir." diyemezdi. Demesi mümkün değildi. Uhud Harbi'nin sonunda da kendine sığınan bir düşmanı evinde saklamak gibi bir hale düşmesi yine bu sözü söylemeyi bilemeyişindendi. İleride şehadetine sebep olacak bir sürü olayların altında da hep başına yumruk indirilmesi lazım gelenlere evinde, ocağında yer verip barındırması olacaktı. Şu anda peygamberin emri mi yerine getirilmeli, yoksa hakkında bizzat peygamberin kestiği ölüm fermanı çıkardığı süt kardeşi mi himaye edilmeliydi? Bu davranışın aslı Resulullah Efendimiz'den daha merhametli olmaya mı, yoksa dirayet gösterilmesi lazım gelen yerde gevşekliğe mi dayanıyordu? İbn-i Ebi Serh, huyunu pek güzel bildiği süt kardeşinin böyle bir cesaret ve dirayete sahip olmadığını adı gibi biliyordu. Bu sebeple onun yanına gelirken, acaba yanılıp da benim başıma bir iş açıverir mi endişesini hatırına bile getirmemişti.
Resulullah Efendimiz çadırında guslediyor. Hazreti Fatıma tuttuğu bir örtüyle onu perdeliyordu. İhtiyar denilecek yaşta bir kadın geldi. İçeri girmek üzere izin istedi. Kim o? Denildi. Ümmü Hani cevabını verdi. Resulullah Efendimiz bunu duyunca, "Merhaba Ümmü Hani, hoş geldin, safalar getirdin" diye karşılık verdi. Server-i Enbiya Efendimiz namazlarını bitirdikten sonra misafirine döndü. Değerli amcası Ebu Talib'in kızı ve Hazreti Ali'nin ablasıydı. "Merhaba ey Ümmü Hani, seni buraya getiren sebep nedir?" dedi. "Ya Nebiyallah, Beni Mahzum kabilesinden iki kişi bana sığındı. Ben de onlara emniyet tanıdım. Fakat kardeşim Ali geldi. Himayemi tanımıyor ve onları öldürmek istiyor." Resul-i Ekrem Efendimiz, Ümmü Hani'yi memnun eden ve kadınlara verdiği değeri anlatan şu mübarek sözleri söyledi. Senin emniyet tanıdığına biz de emniyet tanıdık ey Ümmü Hani. Teşekkür ederim ey Allah'ın peygamberi. Fetih tamamlanmış, şehirde tam bir sükunet elde edilmişti. Resul-i Muhterem Efendimiz Kabe'nin kapısına çıktı. Ellerini kapının iki kenarına dayadı. Karşısında toplanan ve nelerin olacağını korku, merak ve heyecanla bekleyen halka karşı şu konuşmayı yaptı. Allah'a hamd ederim. Vaadini yerine getirmiş, kuluna yardım etmiş, toplulukları tek başına dağıtmıştır. Ey insanlar! Allah Mekke'yi gökleri ve yeri yarattığı günde haram kılmıştır. Kıyamet gününe kadar da haram olarak devam edip gidecektir. Allah'a ve ahiret gününe iman olan hiç kimse için burada kan dökmek helal olmayacaktır. Buranın av hayvanı kovalanmaz, ağacı kesilmez, otu biçilmez, yere düşen bir yitiğini almak ancak sahibini bulma niyetinde alana helal olur. Abbas burada Nebi Ekrem Efendimizin sözünü kesti. İsır otu hariç olsun ey Allah'ın Resulü. Çünkü ölü defni ve av yapımı için ondan faydalanıyoruz. Resulullah Efendimiz bir müddet bekledi. Sonra sözlerine devam etti. İshır otu hariç, onu kesmek helaldir. Bu şehrin hürmeti benden önce hiç kimse için kaldırılmamıştır. Benden sonra da hiç kimse için kaldırılmayacaktır. Şayet bir kimse çıkar da Allah'ın peygamberi orada savaştı, buna bir diyeceğin var mı derse deyin ki, Allah bunu peygamberine helal kılmış. Fakat size helal kılmamıştır. Şunu iyi bilin ki bana da bir günün sadece belli bir saatinde savaşa izin vermiştir. Bu da Mekke ehline olan gazabı sebebiyledir. Dikkat edin! Haram hükmü yine dünkü günde olduğu gibi eski haline dönmüştür. Nebi Ekrem Efendimiz bir tarafta toplu halde bulunan Huza kabilesi adamlarına döndü. Ey Huza halkı! Artık savaştan el çekin. Eğer faydası olursa epeyce savaş yapılmıştır. Bu arada savaşın bitmesinden sonra bir adamı öldürmüş bulunuyorsunuz ki ben onun diyetini ödeyeceğim. Şu andan itibaren her kim öldürülürse öldürülenin akrabası dilerse öldürene cezasını verir, dilerse diyetini alırlar. Bundan sonra Resul-i Ekrem Efendimiz yüzünü Mekke halkına çevirdi. Ey Kureyş topluluğu! Size yapacağım muamele hakkında neler düşünüyorsunuz? Dedi. Etraftan sesler yükseldi. Hayırla muamele edeceksin. İyi olanı yapacaksın. Sen şerefli bir kardeşsin. Şerefli bir kardeşin oğlusun. Artık ayaklar suya ermişti. on üç yıl boyunca Mekke'de, sekiz yıldır Medine'de kan kusturma sevdasına kapıldıkları, yaşama hakkını asla tanımadıkları, en çirkin iftiraları çekinmeden yaptıkları insan, şimdi şerefli bir kardeş sayılıyor, şerefli bir kardeşin oğlu olarak kabul ediliyor, kendisinden hayır ve iyilik beklediklerini sıkılmadan söylüyorlardı. Umretül Kaza için geldiğinde bir gün olsun Mekke'de durmasına izin vermedikleri Yüce Peygamber karşısında bu sözler söylenmekteydi. Seslerde mağlubiyetin acısı hissediliyordu. Dimdik durmaya alışmış olan başlar şimdi eğilmişti. Fırsat bulabilseler tekrar baş kaldırmaktan asla çekinmeyecekleri, bütün güçleriyle karşı koyacakları büyük peygamberden şimdi merhamet bekliyorlardı. Bütün alemlere, özellikle insanlığa rahmet olan Efendimiz onlara şu sözleri söyledi. Benimle sizin haliniz, Peygamber Yusuf Aleyhisselam'la kardeşlerinin hali gibidir. Ben de Yusuf'un kardeşlerine söylediğini size söylüyorum. Bugün hiçbir tekdir ve azar yoktur. Allah sizi bağışlasın. O, merhametlilerin en merhametlisidir. Gidiniz, hepiniz serbestsiniz buyurdular.
Böylece umumi af ilan edilmiş, intikam alma yolu tutulmamıştı. Dinleyenlerin pek çoğu oradan büyük bir memnuniyetle ayrıldılar. Mürüvvet bu kadar olurdu. Merhamet duygusu böyle tecelli ederdi. Kendisini bir kaşık suda boğabilmek için elden gelen her türlü gayreti geri koymayan insanlara bu derece ikram edilirdi. O gece evlerde putların birer birer kırılışı anlatıldı. Peki tanrılar gazaba gelmedi mi? Hiçbiri. Evet, hiçbiri hiçbir şey yapmadı. Hatta yüce Hübel bile parçalanırken bir şeycikler olmadı. Halbuki ben onun yeri göğü birbirine katacağını, kendini yere fırlatanların başına felaketler yağdıracağını beklediğim durdum. Resulullah Efendimiz yanında ashabından birkaç kişi olduğu halde yürüyorlardı. Bu sırada arkası dönük halde oturan birinin sırtına eliyle dokundu. Adam başını kaldırdı. O Ebu Süfyan'dan başkası değildi. Peygamber Efendimiz onun yüzüne baktı. O takdirde Allah seni perişan eder, rezil ve rüsvay olursun dediler. Efendimizle beraber gelenler buna bir mana veremediler. Olup biten hiçbir şey yoktu. Ancak Resulullah Efendimiz de böyle durup dururken lüzumsuz, manasız söz söylemezdi. Bu arada Ebu Süfyan'ın yüzünde bir tuhaflık vardı. Suçüstü yakalanmış bir insan durumundaydı. Şaşkınlıktan küçük dilini yutup yutmadığı belli değildi. Alnına yürüyen terleri sildikten sonra kuru bir sesle cevap verdi. Şu ana kadar senin peygamber olduğuna inanmış değildim. Allah'a tevbe eder, içimden geçenlerden dolayı bağışlamanı dilerim dedi. Siyer kitapları yıllarca sonra hatıralarını anlatan Ebu Süfyan'ın şu sözlerini tespit etti. Oturmuş düşünüyor. Şu adama karşı bir ordu toplasam, son bir defa daha kozumuzu paylaşmak için üzerine yürüsem diyordum ki bir elin omuzuma dokunduğunu hissettim. Başımı çevirdiğim zaman karşımda o vardı. O gece Ebu Süfyan evde karısı Hint'le konuşurken bir türlü içinden çıkamadığı şu soruyu sormayınca edemedi. Sana göre bütün bunlar Allah'ın işi midir? Hint sözü kısa kesti. Evet, bunlar Allah'tan.
İçlerinde İslam'a, özellikle Resul-i Kibriya Efendimiz'e karşı bitmez tükenmez kin ve düşmanlık bulunanların en ön safında yer alan bir erkek ve bir kadın böylece artık silahı bırakmış, acı da olsa, istemeye istemeye de olsa mağlubiyeti kabul etmek zorunda kalmışlardı. Uhud Dağı'nın eteklerinde Allah'ın Resulüne karşı "Yücel ey Hübel, yücel ey Hübel" nameleriyle meydan okuyan Ebu Süfyan da elinde Hazreti Hamza'nın ciğerlerini çiğneye çiğneye sevinç çığlıklar atan Hint de bundan böyle seslerini kısacak, boyunlarını eğeceklerdi. Sabah olunca Ebu Süfyan, Resulullah Efendimizin huzuruna vardı. Fahrül Enbiya vel Mürselin Efendimiz ona o gece Hint'le konuştuğu sözlerini tekrarladı. Bunları duyan Ebu Süfyan bir defa daha şaşırdı. Adı söylenerek yemin edilen varlık adına yemin ederim ki bunları söyleşirken yanımızda bir başka kimse yoktu dedi. Merrü Zehran'da Hazreti Ömer'in kılıcı korkusuna şehadet kelimelerini söyleyen Ebu Süfyan, birbiri ardınca meydana gelen bu iki olayla biraz olsun kendine gelmişti. Aydınlığa Doğru programımızın yüz elli sekizinci bölümünü dinlediniz.